Ofansif anlamdaki katkıları çok fazlaydı. Semedo özellikle ilk yarı çok fazla defans arkasına koşular yaptı. Çok fazlasıyla yaptı. Ama ne Çağlar ne Oosterwolde görüp atmadılar topu. Yani onu
Attıkları da gitmedi.
yani birkaç tane attılar, yanlış yere gitti onlar ama onu gördüğünüz zaman onu daha fazla çalışıp en azından kendi ayağınızı da düzeltmeniz gerekiyor pas atarken açıkçası. Yani çünkü çok net koşular yaptılar. Eğer doğru paslarla bir şey varsa
Sayın Başkan geliyor. Birazdan gideceğiz hocam. Siz tamamlayın isterseniz en azından bu kısmı.
eğer bunlarla buluşturup doğru paslarla buluşturabilseydiler büyük bir ihtimalle çok daha fazla pozisyona girerdi açıkçası.
O fırsatlar da vardı ama belki de paslarda, pasların kalitesinde e, çok iyi işte ve öz bir açıklama oldu Sayın Saran'dan.
Başkan başkan konuşuyor herhalde.
E, buyurun hocam.
Santraforsuz üç gol. Bu oyunu da benimsemeye başladılar. Artık Fenerbahçe'de e, hani santraforsuz oynayabilir mi havası yaratılmaya başladı. Ama ben yine de Avrupa listesine yazılan Sıdık'ı izlemek isterdim. Açıkçası yani biraz daha fazla izlemek isterdim. Çünkü ne verebileceğini daha erken de alabilirdi.
Daha erken de alabilirdi değil mi oyun?
Sonuncu almışsın, işte şeyi almışsın. Belki onun e, tabii Tedesco daha iyi biliyor. Yani hazır mı değil mi, neyi eksik neyi değil onu biz bilmiyoruz ama yine de takıma uyum olarak biraz daha erken onu oyuna alabilirdi.
seksen ikide aldı, evet.
Metin Hoca geldikten sonra Gençler Birliği'ndeki daha dirençli bir oyun vardı ama bugün ilk yarım saat içerisinde bunu çok net bir şekilde göremedik. Belki de ilk kırk beş dakika içerisindeki Metin Hoca geldikten sonraki en kötü oyunuydu. Hani Fenerbahçe biraz maçtan önce tereddütlerim vardı açıkçası. Yani dirençli bir takıma karşı oynayacaklar diye ama onu çözmeye de bildiler. Hiç de acele etmediler. Sakin bir futbol ortaya koydular. Tempoyu kendileri ayarladılar. Yani o üç gole kadar oyun kontrolü tamamıyla Fenerbahçe'deydi. Bence de hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Hani önümüzde cumartesi günü artık Trabzon deplasmanı e, çok keyifli bir müsabaka bizi bekliyor açıkçası.
Kesinlikle. Sabri hocam.
Ya şimdi hocalarım da dediği gibi otuz dakika, otuz üç dakikalık oyun Fenerbahçe adına maçı galibiyetle kapatma açısından yetti. Ama şöyle bir gerçek var. O otuz üç dakikalık oyun da coşkulu bir oyun da yoktu. Hani ilk zaten birazdan e, pozisyonları izlediğimize göre penaltı pozisyonu, ardından e, Asensio'nun harika pası, e, Kerem'in iki golü otuz üç dakikada üç sıfır. Ama e, izlerken de hep kendi aramızda konuşuyorduk. E, Gençlerbirliği üç orta saha oyuncusuna Fenerbahçe'nin Asensio, Kante ve Guendouzi'ye hep birebir markaj yaptı. Bu sefer Oyuna katılması gereken stoperlerdi. Hiçbir şekilde katılamadılar. Hep yan pas, geri pas, yan pas, geri pas. Oyunun temposu düşüktü. Ee, evet bugün e, önceki haftalara göre Semedo ile Mert'in biraz daha ofansif anlamda daha etkili olduklarını gördük. Ee, bence bugün önemli bir nokta buydu. E, çünkü bek oyuncuların ofansif anlamda katkı sağlaması e, Fenerbahçe adına önemli bir konuydu. Daha önceleri bu, daha önceki maçlarda bu kadar çok katkı sağlanmıyordu. Ee, Gençler Birliği'ne geldiğimiz zaman e, o gün hocam da söyledim. Metin Hoca geldiğinden beri belki en formsuz maçıydı. Yani biraz daha dirençli bir oyun bekliyordum Gençler Birliği'ne ama e, maalesef otuz üç dakikalık periyottan sonra zaten onlar da e, maça havlu attılar. Ama Fenerbahçe adına evet kazanmak önemli. Ama şimdi haftaya Trabzon derbisi bu oyun temposuyla yani Trabzon deplasmanında hani çok çok zorlanır Fenerbahçe. Yani evet o orası öyle hocam.
Hocam her maçın hikayesi farklı olur. O maç böyle olmaz. Yani aynen öyle.
Orası öyle ama yani şimdi
Ya o maçta çok daha farklı bir Fenerbahçe olacaktır. Olması da lazım zaten.
şöyle de bir gerçek var hocam. Şampiyonluğa gidiyorsan bu coşkuyu kaybetmeyeceksin. Evet, coşkulu oynamak zorundasın.
Devamlı coşkulu da oynamak zorunda.
O heyecanı, o e, bir şekilde. Şimdi siz, siz Galatasaray'ı yakalamaya siz oyununuzla, coşkunuzla Galatasaray'ı zorlamak zorundasınız. Biraz daha strese sokmak zorundasınız. Ama şimdi baktığınız zaman evet bak bugün Fenerbahçe kazandı, hak etti. Kötü oynadı demiyorum ama tempo olarak ben açıkçası Fenerbahçeli taraftarın e, birçok kısmı e, çok memnun olmamışlardır açıkçası tempo olarak. Ama evet usta ayaklar var. E, Asensio gibi usta bir yetenek var. Bence Alex'ten sonra özlenen on numara Asensio oldu. E, Kerem attığı iki gol dışında maça çok tutuk başladı. Top kayıpları, top kayıpları, e, yanlış tercihler ama belki iki gol attı.
yedi tane çok kritik top kaybı var. yedi tane. Evet. Ama iyi oldu onun için de.
O, tabii kesinlikle özgüven açısından iyi oldu. Eğer e, kart ceza sınırındaki Musab'ı oynatmama sebebi e, ceza almamasıysa doğru bir karardır ama taktik gereği ise de yani Nene'yle performansa baktığım zaman ben Musaba'nın bence şu eldeki kanat oyuncularının arasında ilk yazılması gereken oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok kreatif bir oyuncu, birebir de dikine gitmeyi seviyor. Ee, çok yetenekli bir oyuncu bence. E, baktığım zaman evet Kante dünya çapında bir yıldız. Onu izlemek, e, ligimizde görmek bizi, hepimize keyif veriyor. E, bugün işte hep söylüyorduk kendi aramızda. Yani şampiyonluğu oynayan takımda iki altı numara oynanır mı? Ya bugün de evet isim olarak bak.
Ama bunlar da anormal altı numaralar.
Evet anormal altı numara ama şimdi ofansif
<laughs> Yani normalde değil yani. Biri Kante, biri Guendouzi.
ofansif anlamda ne, ne yapar?
Şimdi Guendouzi
Onlar sekiz de oynar, on da oynar.
Değil mi?
Kante çünkü duran bir oyuncu değil. Kante sadece kendi şey, ya Kante aynen öyle.
belki ilk maçı diye belki bugün fazla gidemedi ileriye ama
Kante çok böyle önde bekleyen bir oyuncu değil. Kante'ye baktığın zaman her pozisyonda rakip ceza alanına giden, golle de goller atan bir oyuncu.
Tabii tabii gider. Destek verir yani.
Yani o bundan çok daha çok çok daha fazlasını verecek.
ya transfer döneminde forvet oyuncusu transferi konusunda Fenerbahçe hep girişimde bulundu. Hep kafamızda da bir orta saha düzeni vardı. Kante'yi yalnız bırak, önüne Talisca, Talisca, Asensio, bir de nokta bir transfer forvet deyince inanılmaz bir senaryodan bahsedebilirdik ama evet transferde e, Duran gitti, El Nesri gitti. E, Sidiki Şerif'i zaten çok fazla göremedik. E, on dakika, on beş dakika sahadaydı. E, acaba yine iki altı tarzı mı olacak yoksa Kante tabii ki ofansif anlamda çok etkili bir oyuncu. Biraz daha e, Asensio'ya yakın oynayabilecek mi? Onu ilerleyen haftalarda göreceğiz.
Bak mesela haftaya Trabzon maçı bence Kante ile Guendouzi'nin çok isteyeceği bir maç olur.
Asıl göreceğimiz maç.
Bence çok, evet çok da iyi oynayacakları maç olabilir çünkü
Tabii, tabii.
Alan olur.
alan olur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani Trabzonspor takımı da öyle çok bilmiyorum o gün hocam ne diyor ama beklemez yani.
Geri adım atmaz Trabzon'da tabii.
Öyle kalkıp da kendi ceza alanının önünde beklemez diye tahmin ediyorum.
Evet.
O alanları da bunlar çok iyi kullanır.
Git gel olabilir. Peki, e, Mehmet Hoca'ya geçmeden önce Tedesco'yu okuyayım. İlk yarıda güçlü bir performans sergiledik. Bazı durumlarda ikinci yarıda daha iyi olabilirdik. Önde baskıyı ilk yarıdaki kadar iyi yapamadık. Tek gol yediğimiz için şanslıyız. Bu maçı kazandığımız için mutluyuz. Trabzonspor'a karşı zor bir maç olacak. Sadece iki takımın adı geçiyor mücadelede ama Trabzonspor'un da adının geçmesi gerekiyor. Çok iyi iş çıkarıyorlar. İyi, çok iyi bul... Ha, Kante'yi nasıl buldunuz diye bir soru geliyor. İyi, çok iyi buldum. Başlangıç yapmak için kolay bir maç değildi ama onun adına mutluyum. Ona sordum ve mutluyum dedi. O mutluysa ben de mutluyum. Böyle de olur. Böyle de oyuncusuyla arasını hep sıcak tutan bir teknik direktör. Kerem Aktürkoğlu gelmiş. Gol atmak, skora katkı sağlamak çok güzel. Ben de bunu istiyorum. Son zamanlarda bu konuda sıkıntılarım oldu ama önemli olan takıma katkı sağlayabilmek. Skora katkı sağlayıp takıma katkı sağlamak daha güzel tabii ki. Buraya geldiğim ilk zamanda da taraftarımızın desteğini hissettim. Bugüne kadar hep desteklerini hissettirdiler. Daha güzel şekilde karşılık vermek istiyordum. Bugün nasip oldu. İnşallah hep böyle devam eder. Ben de skor olarak katkı sağlarsam daha mutlu olurum ama takımın başarısı önemli. Umarım şampiyon olur ve taraftarımıza hak ettiği şampiyonluğu armağan ederiz. Kupa maçında dokuz numara oynadım. Milli takımda da oynadım. Kaleye ne kadar yakın olursam benim için o kadar iyi. Mevki fark etmiyor. Takıma katkı sağlamak önemli. Önemli olan galibiyet almak. Nerede takıma katkı sağlarsam mutlu oluyorum demiş.
Ee, siz nasıl değerlendirirsiniz?
Yani altı gol beş asist.
sekiz gol, beş asist. Evet, toplam genel katkısı.
Genel. Hı hı.
Lige bakarsak üç gol, üç, üç gol, üç asist lige bakarsak biraz
Çok kötü değil, değil mi?
Ligde biraz geride kaldı.
evet.
Yani ligde epey geride kaldı.
Geride kaldı.
Yoksa evet.
Ya söyleminden başladım. İki gol için tebrik edeyim hakikaten ama saha içinde gördüğüm profil şu. Tedirgin bir Kerem evet. var. Bu tedirginlik ona fayda değil, zarar getirir. O özgüveninden geri adım atmasın. Çünkü ona çok ihtiyacı var ama gol tekrar geri getirir mi? Evet. Moral olarak da geri getirir, güven olarak da getirir. Ama maç başlangıcı ve devamında o tedirginliği ben çok net bir şekilde hissettim diyeyim.
Yok gösterdi.
Ee, Kerem'le başlayayım.
Ben belki şeyi sorabilirim hocam. Biz Tedesco'yu e, veya Tedesco'nun Fenerbahçe'yi nasıl değerlendirdiğiyle ilgili e, yorumlarımızda acaba farklılaşmamız mı gerekiyor? Niye buraya geldim? Biraz Tedesco çok böyle orta ve uzun vadeli de düşünüyor gibi. Şimdi hocam o kapıyı açınca sarı kart mevzusunu, sakatlık, sarı kart, transfer, diğer maçlar, geçen sezon biraz daha savunmayı, genel takım savunmasına ağırlık veren bir Tedesco görüyorum genel anlamda. Nasıl olsa etkili ayaklarım var. Buralardan bir şekilde e, sonuçlar, bire ikiler, ortalar, sonuçlar buluyorum gibi görüyor. Geçen sene aynı haftaya baktım, yirmi gol yemiş Fenerbahçe, yirmi iki gol yemiş Galatasaray. Şimdi on sekiz gol yemiş Fenerbahçe, on dört gol yemiş Galatasaray. Yani daha az gol yiyen bir Fenerbahçe var. Galatasaray'da daha az gol yemiş.
Kaç gol atmış?
Geçen seneye göre mi?
İki gol fark var galiba arada.
Şifa. Evet.
Geçen...
Ee, yani savunma anlamında işte sarı kartı, savunması, sakatlığı, bütün bunları Avrupa Kupası hepsini birlikte değerlendirip evet.
Bu planlamayı yapar zaten her teknik adam. Yani büyük takım teknik direktörü şöyle.
Çok riskli gitmiyor yani, onu demek istiyorum. Çok risk riskli gitmiyor. Yani mesela Mourinho çok savunma ağırlıklı diyorduk. E, onun kadar da savunma ağırlıklı bir teknik direktör gibi aslında bakarsak.
Ama ilk başlangıcından sonra burada ne dedik hep beraber?
Temkinli.
Bu oyunu Fenerbahçe taraftarı kabul etmez dedik.
Evet.
Doğru mu? Etmedi ve daha sonra sistemi değiştirdi.
Evet.
Daha ofansif oynamaya başladı. Tedesco'yla tabii bence en önemli şey skor alması. Çok net bir şekilde.
Evet.
Şimdi on üç tane final maçı kaldı. Başkanın dediği çok önemli. Hakikaten bu son on üç haftada oyuna çok fazla bakmazsın. Skora bakarsın. Çünkü skor seni bir yere getirecek. Oyun bir yere götürmeyecek.
Aynen.
Artık ligin sonu geldi, daraldı çünkü bir hedef orada belli, bir kupa var. O kupayı iki takımdan biri alacak gibi görünüyor. Dolayısıyla o hedef içerisinde iç saha veya dış sahada amaç tek düşünce vardır, kazanmak. Hocanın tek düşüncesi vardır, kazanmak. Burada işte Ahmet'le oynamış, Mehmet'le oynamış ona bakmaz. Elindeki en iyi mevcut kadroyla çıkmaya çalışır ki hep söyle, söyleriz ya, ilk oynanan maç en önemli maçtır. Yani bu maçı kazanmasan Trabzon maçının çok fazla anlamı evet.
Anlamı yok.
kalmıyor. Dolayısıyla hani bu tercihler olabilir. Çünkü oyuncu profilleri biraz da kendilerine yakın. Ama şunu söyleyeyim, bugün oyunun özelinde iki tane stoper sıkıntısı var. Şöyle var.
Geriden oyun kurmada ciddi problemi var e, evet. Fenerbahçe'nin. Rakip orta saha oyuncularına yakın oynadığı zaman işin ana temel noktası iki tane stoperin topla mesafe kat etmesidir. Bunu ne Oosterwolde'da görüyoruz ne de Çağlar'da. İkisinde de ciddi bir tedirginlik var.
Ha, Metin Hoca mesela burayı iyi kapattı diyorsun.
İyi kapatmış. Zaman zaman onu doğru değerlendirmiş ki topun oyuna Çağlar tarafından girmesine de izin vermiş Metin Hoca.
Skriniar'ın olmamasını.
Ama Çağlar'ın oradaki tercihleri ve uzun topları hep rakibi oldu. O sıkıntıyı yarattı ki iki tane beki çok hareketli olmasına rağmen bir ara Semedo'yu çıldırttılar.
Evet.
Çıldırttılar yani. <laughs> O kadar çok net bindirdi ki arkaya, çok özellikle ilk yarı maalesef o topu e, Semedo ile birleştiremediler.
Özellikle ilk yarı değil mi hocam?
Oosterwolde de aynı şekilde. Yani hani o gün hoca çok daha net algını şey anlatabilir. Çünkü stoper arkadan mesafe kat etmesi rakibin, yani karşı taraftaki rakibin dengesini bozar. Topla çıktığı zaman.
Çok ustaydı o konuda o gün.
Aynen.
O konuda da Türkiye'nin en iyilerinden biridir.
Evet.
Yani ben onun öncesinde Gökhan Keskin Hoca'da gördüm bunu. Hakikaten geride oyun kurmada çok etkiliydi.
Gökhan Hoca da öyleydi, evet.
Akabinde o gün, o gün Hoca da onun akabinde gelen değerli oyunculardan bir tanesiydi. Çünkü farklılık yaratır, farklılık.
Teşekkürler.
Öbür türlü yan pas, geri pas, kale. Yan pas, geri pas, kale. Ve Fenerbahçe oyuncularda şu tedirginlik de var. Yani sağ bek Çağlar'a attığı zaman tedirgin oluyor. Sol bek Oosterwolde'ye attığı tedirgin oluyor ama Ederson'a attıklarında acayip rahatlar. İnanılmaz rahatlar. Çünkü
Onun ayağı hepsinden iyi çünkü hocam.
Evet.
ayağı ve oyunu çok net gördüğü için çok daha rahat atıyorlar.
Yani.
Dolayısıyla orayı çözmesi gerekir sıkışan oyunlarda. Çünkü e, bunu bugün çok doğru yapamadılar ki oyun başlangıcında orta sahalar Fenerbahçe'nin orta sahasına çok yakın oynadı. Yani hem Kante'ye hem Asensio'ya e, çok fazla hem de e,
Guendouzi.
Cengiz.
Guendouzi'ye çok döndürmek istemediler ki bu nereye kadar sürdü? İlk gole kadar sürdü. Gol olunca bir anda iş Fenerbahçe lehine çok daha kolaylaştırdı.
Metin Hoca da öyle söylemiş. Hem penaltı hem arkasından bireysel, bireysel hata e, bizim beklediğimizden e, daha kötü bir yere getirdi diyor. Beklemediğimiz bir skor oldu diyor.
Fenerbahçe'nin savunma bekleri bugün etkiliyken öndeki iki tane kanat oyuncusu çok etkili değildi, onu söyleyeyim. Yani onların etkili olması çok daha kıymetliydi bugün ama o alanı, o etkinliği çok fazla görmedim. Ben ne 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 de gördüm ne de Kerem'de gördüm. Ha, Kerem işini yaptı mı? Evet, gol anlamında tekrar kafasını yukarı kaldırdı. O tedirginliğinin gittiğini ümit ediyorum. Çünkü onu hissediyorsun saha içerisinde. E, Kante ile ilgili ilk maçı çok rölanti oynadı. Çok tecrübeli bir oyuncu zaten. Çok da etkili olacaktır.
Kesin.
Ee, savunma anlamında Fenerbahçe'ye çok büyük bir değer katacaktır ki zaman zaman rakibe gidişlerinde, top alışlarında o tecrübeyi çok net hissediyorsunuz, görüyorsunuz zaten. Ee, Asensio diye bir şey var. Ee, oyunu yönlendiren bir maestrosu var. Yani takımı yönlendiren, dinlendiren, oyunun yönünü çeviren, işte gol pası atan, gol atan, her türlü e, e, ofansif zenginliğin ana temel noktası Asensio.
Dolayısıyla hani ee, Talisca'nın önde olması biraz daha özgürlük anlamında Asensio'ya alan yaratıyor mu? Yaratıyor. Çünkü o rakip sahaya yakın oynadığı zaman, rakip kaleye yakın oynadığı zaman çok etkili ayak. Şimdi normal dokuzda oynadığında bu sefer kenara gitmek zor, zorunda kalıyor. Çünkü bu sefer Talisca'yı forvet arkası yapıyorsunuz. O da o taraflarda çok dolaşmayı çok sevmiyor. Biraz daha gezgin oynamayı ve oyunun her alanında topla buluşmayı çok seven bir oyuncu ki attığı mesela Kerem'e yani topuk pası, var mı öyle bir oyuncu? Yani öyle bir pas yok.
Böyle bir pas yani.
Yani iki hafta önce de aynı şeyi söylemiştim. Topla içeri sol tarafa kat ederken Talisca'ya attığı müthiş bir pas. Ondan harici başka bir oyuncunun atma şansı yok çünkü.
Sağ tarafa.
Çünkü topla giderken bir sonraki hamleyi, hatta iki yüz sonraki hamleyi düşünen bir oyuncu. Bunlar çok kıymetli oyunculardır. Ki bugün attığı e, demin ifade ettiğiniz gol sayısı on bir artı sekiz. Bir orta saha oyuncusu için çok
Müthiş.
Direkt katkı yani.
müthiş.
Müthiş rakam.
Evet. Buna bir de Talisca'yı koyduğun zaman senin öndeki ideal santrafor dediğin oyunculardan o beklentiyi almadın. Çok <laughs> net söyleyeyim yani.
Değil mi?
Evet.
Jhon Duran'dan, En-Nesyri'den alamadı.
Tabii, or, tabii alamadın.
Ya Duran beş gol iki asistle gitti.
Ee,
Nesyri sekiz gol bir asistle gitmiş. Neredeyse tek başına Talisca onların yaptığının çok daha fazlasını
Evet.
ve hep rakip sahada oynuyorsun.
yapmış yani.
Böyle de bir özelliğin var. Hani savunma tarafını çok yapmıyor Fenerbahçe. Çünkü rakip ceza sahasının etrafında oynayan bir takım görüntüsü var. Set oyununu iyi oynuyorlar çünkü. Buna rağmen çok üretemedi işte iki tane santrafor ama iki orta sahan seni bu süreçte ileriye taşıdı. Bir şey geldi herhalde, buyur.
Özet geldi. Peki. <laughs> Ee, özete gidelim. İki kez bu gollü karşılaşmanın özet görüntülerini